Bu videoda kumar bağımlılığından ve aslında sanal bahis kavramından konuşuyor olacağız. Günümüz dünyasında birçok meseleyle ilgili aslında derdi olan insanlar dopamin seviyelerinin ya da serotonin seviyelerinin düşük olması. Bunlar ne demek? Beynin ödül merkezinin aktif olduğu, hayattan memnun olduğumuz, mutlu olduğumuz anlarda her insanın bedeninde salgılanan hormonlar. Çok sevdiği işi yapamayan ya da okuduğu bölümün devamında başka bir meslekle uğraşmak zorunda kalan, romantik ilişkisinde mutlu ve memnun olmayan, işinde mutlu ve memnun olmayan, belki de hayatla ilgili derdi ve meselesi olan kişilerin dopamin ve serotonin hormonlarının düşük oluyor olması sebebiyle aslında başvurduğu bir yol olarak düşünebiliriz kumar bağımlılığını ve sanal bahis kavramını. Legal olarak aslında bakarsanız fiziki olarak kumar oynanan bir ülkede yaşamıyoruz. Bunun da yolu bir biçimde <laughs> bulunmuş durumda bildiğiniz üzere, duyduğunuz üzere belki de sanal bahis kavramı söz konusu. Şimdi mutlu ve memnun olmadığımız bir hayat koşulları içerisindeyken bir biçimde mutlu ve memnun olmakla ilgili bir derdi var insan canlısının da. Bir yerde iyi hissetmeye, güvende hissetmeye, haz almaya ihtiyacı var. Ve bunu sosyal anksiyetesi sebebiyle, belki sosyalleşmekle ilgili derdi olduğu için yapamıyor. Belki de kendi kişisel depresif belirtileri, yani depresyonu sebebiyle yapamıyor. Bazı maddi koşullar var. Maddi koşullar sebebiyle de istediği konsere, tiyatroya, tatile, arkadaş ortamında aktivasyona sebebiyet veremiyor. Bir şeye ihtiyaç var. Ya iyi olacak hissine ihtiyaç var. Umuda ihtiyaç var bir biçimde. Yani 5 koyarsam 50 alabilirim. 5 koyarsam, biraz düşük oldu farkındayım, 5000 alabilirim derdiyle, o merak duygusuyla adrenalin salgılama hali. Aslında yapılan çalışmaların büyük bir kısmı diyor ki kişiler kazanmaya odaklı değiller. Kazanabilme ihtimaline odaklılar. Çünkü mesele bir biçimde kazanmak olmayabilir. Ancak orada olabilme ihtimali aslında insanları orada tutmaya devam ediyor. Nitekim ekonomide batık yatırım denen bir kavram var. 5 koyuyor kişi, 5 batıyor. Diyor ki o zaman ben 5'i kazanmak için 10 koyayım, 5'imi geri kazanırım, 5 de kârım olur. Diye diye 50 koyuyor, 50'yi kaybediyor, sonra 100 koyayım derken aslında bu bir şekilde çığ gibi büyüyor hale geliyor. Bunu aslında romantik ilişkiler kavramında da düşünebiliriz. Yıllarımı verdim ben bu ilişkiye, buradan çıkamam, o kadar anım var, o kadar emeğim var burada diye çıkamadığı gibi koyduğu paradan da vazgeçemediği için oynamaya devam ediyor. Ya tutarsa var, hakikaten ya tutarsa, tutarsa umudu gerçekleşir ve aslında o merak duygusu da bir cevabı bulmuş olur. Şimdi hiç bağımlılıkla ilgili bir dertten konuşmadan herhangi bir siteye giriyorsunuzdur tahmin ediyorum. Sağda solda farklı farklı reklamlar çıkıyordur.
Dolayısıyla bunların renkleri, sesleri, yanıp sönen ışıklar, hatta bazen bazı film sitelerinde önden bahis programları ile ilgili çok da düzlemde çok da böyle gerçeğe uygun olmayan partiler, şunlar, bunlar, Allah'ım yani kumar oynayıp kazanan sayısı çok. Ben niye olmayayım? Hatta reklamlar da şunu söylüyor, sen de olabilirsin diyor. Evet, ben de olabilirim. Maksimum olamam, deneyeyim. 3 koyayım, 5 koyayım. Zaten bu siteler sizin ilk defa oynuyor olduğunuzu biliyor oluyor. IP adreslerimiz, kullanım şeklimiz gibi birçok algoritma söz konusu. Yani teknolojinin aslında şu an konuştuğumuz şeyleri bile sosyal medya araçlarında size onun reklamını veriyor olması bile bunun bir göstergesi. Dolayısıyla sizin dijital izlerinize bakarak orada ilk defa mı bulunuyorsunuz? Aslında devam eden bir davranış sebebiyle mi oradasınız ayırt edebiliyor. Dudağımıza, ağzımıza bir küçük bir bal çalma vesilesiyle 3, Allah Allah, birdenbire 13 olabiliyor. 13, 33 oluyor. Ve daha sonra para yatırıyor olmak, orada vakit geçiriyor olmak aslında daha büyük bir heyecan yaratıyor. Dopamin hormonumuzun salgılanmasına, yani ödül merkezimizin aktif olmasına ve serotonin, yani mutlu olmamızı sağlayan bir yere bağlanmış oluyor. Şimdi hal böyleyken suni bir haz duygumuz tetiklenmiş oluyor sanal bahis oynarken. Şimdi ben o zaman suni olarak bunu aktive edebiliyorsam, reel dünyada gezdiğimden, gördüğümden, yediğimden, yaptığım herhangi bir farklı bir aktiviteden zevk alma olasılığım suni olarak artan o hormonun altında az kalıyor. Bu noktada daha fazla sanal bahise kişi kendini yönlendirmiş oluyor. Çünkü geziyor, tozuyor, yiyor, yeni bir yer görüyor, yeni bir şey yapıyor, yeni insanlarla tanışıyor. Lakin orada sanal bahisle yaptığı ya olursa ya tutarsa heyecanındaki duyduğu adrenalin, serotonin ve dopamin hormonu aktif olmuyor o kadar. Şimdi insan canlısı olarak da mutlu olmaya, haz almaya programlandığımızı düşünürsek orada vakit geçiriyor olmak aslında bakarsanız bu noktada çok da kıymetli bir hale geliyor. Şimdi diyeceksiniz, hal böyleyken oradan çıkamayız ki, oradan gidemeyiz ki. Evet, tam da o noktada sosyalleşmemiz artık sekteye uğradıysa, olağan hayattaki sorumluluklarımızı yerine getirirken zorlanmaya başladıysak, bu ne demek? Borçlarımızı ödemekte zorlanıyor ya da insanlarla vakit geçirirken aslında zihnimiz komple kumardaysa, sanal bahisteyse, sanal bahisle ilgili bilgileri kolluyor ve insanlarla bunu konuşuyorsak zihnimiz aslında orada demek. Yani bedenen burada ama zihin hala içeride birilerinin bir şeylerle denk geliyor olmasını, renklerin, şekillerin bir araya gelmesiyle meşgul olmaya çalışıyorsak, hangi maçta ne olmuş, ne bitmişle ilgili bir meşguliyetimiz varsa aslına bakarsanız artık orada bağımlılıktan bahsedebiliriz. Sanal bahis söz konusu olduğunda insanların çevresi de o insanlarla doludur. Maçı takip edenle doludur, o programa bakanla doludur, o site değil de bu site daha iyi veriyor ya doludur. Buna nedir? Aslına bakarsanız Sosyalleşme ağı kurdular. Yani o kişiyle kalkıp da gittikleri falanca filanca bir ilçedeki bir müzeyi konuşmuyorlar ki. Bu da bir biçimde sosyalleşme kanalı da haline gelmiş oluyor. Çehremizi ve çevremizi hep bu background'da konuşan, hep bu temada konuşan insanlarla doldurduğumuzda bu da aslında neye sebebiyet oluyor? Sosyalleşme alanımıza neden oluyor. Şimdi hal böyle olduğunda maddi olarak güçlük bir yerdeyiz ve bir biçimde 3-5 olabilir derdiyleyiz. Koyduğumuz 3'ü de tekrar kazanmakla ilgili batık yatırım kavramında hatırlarsak orada vakit geçirmeye devam ediyor olmak aslında çok da anlamlı oluyor. Hayatı zorlaştıran bir yerde bir borcum var, onu kapamak yerine oraya para yatırırsam ya kazanırsam şayet, eğer kazanırsam hem borcumu kapatırım hem de üzerine kâr ederim. Bu bir umut. Umut olmadığı yerde insan canlısı çok kendini çökkün hissediyor. Çünkü devam edebilmek için bir umuda ihtiyacımız var. Bir tünelin sonunda olabilecek bir ışığa ihtiyacımız var. Etraftan gelen mesajlarda 1'e 5 veriyor bilgisiyle dolu olduğu için ya tutarsa kavramıyla, merak duygusuyla ya neymiş bu ya diye bir merakla girilen işlerden birine dönmüş oluyor. Buradan çıkabilmenin yolu pek tabii ki de profesyonel bir destek alıyor olmakta. Yani bunu profesyonel bir destek almazsanız halledemezsiniz gibi kavramları çok da anlamlı bulmuyorum. Çünkü bir insan bir şeyi bir şekilde fark ediyorsa ancak değiştirebilir. Ama bu tek başına yeterli değil. Bir şeyi fark ettim ama kabul etmedim. Bunu fark ediyorum. Ama fark etmiyorum ki bunu değiştirmek için kabulüm yok. Kabul ettim, tamam, bu da güzel bir adım. Fark ettiğimde kabulümü de gerçekleştirdim. Sonra yerine bir şey koymak için motivasyon sağlamam lazım. Bu da şunu fark etmemizi sağlayacak bu noktada. Ben suni bir şekilde aldığım haz duygusunu gezerek, tozarak o kadar yoğun bir şekilde alamayacağım. Çünkü öyle çalışmıyor mekanizma. İlk önce buna hazırlıklı olarak başlamak gerekiyor. Yani ben yeni bir yer gördüğümde yeni bir bahis sitesi de duyduğum kadar heyecan duymama ihtimalim yüksek. Fark ettikten sonra kabulüm varsa ve kabulle artık başka bir şey yapmak istiyorsam herhangi bir bahis sitesinin bizde duydurduğu heyecandan daha farklı bir heyecan arayışına girebiliyor olacağım. Ve etrafımızdaki insanlarla sohbetimizin derinliği, içeriğinin de farklılaşıyor olması bizim aslında odağımızı oradan çevirmeye yol açacak. Şimdi beni izlerken şöyle bir egzersiz yapmanızı rica edeceğim. Etrafınızdaki, belki şu an ekrandaki mavi renge bir odaklanmanızı istiyorum. Ne kadar mavi var bir bakabilir misiniz? Ben de sizle birlikte bakayım. Duvar var, tablonun içerisinde maviler var. Hatta bir belki düşünürseniz başka mavi tonlar da bulabilirsiniz. Şimdi ne kadar bordo renk ya da kırmızı vardı?
Ne kadar yeşil vardı hiç fark ettik mi? Ya da ahşap renklere hiç odaklandık mı? Etrafta bahisle ilgili bilgileri sadece yakalıyor ve duyuyor oluruz. Halbuki çerçeve var, siyah kalemim var, saatim var, yeşilin tonu, yeşil var, kahve tonu, bordo, bardak altlığım var. Eğer odağımız sadece bahisle ilgili bir mesele ise etrafta sadece bahis konularıyla ilgili şeyleri görür ve duyarız. Çünkü bir noktada internet sitesine girdiğimizde de bir alışveriş sitesi de olabilir bu. Bahisle ilgili bir şey duyduğumuzda o direkt otomatik olarak dikkatimizi çekecektir. Çünkü bu noktada zihnimizin sadece o bölgesi hazla aktif oluyor. Buradan da belki şuna odaklanabiliriz diye düşünüyorum. Sıklıkla bağımlılık türlerinde işte madde kullanımı söz konusu olduğunda fizyolojik bir deformasyon olur. İşte göz altlarında farklılaşma olur, kiloda düşüş olur, diş etlerinde bir farklılaşma olur. Tütün ürünleri kullanılma durumunda akciğerlerin zedelendiği bir biçimde göğüs kafesinde daralma hisleri. İnsanın dışarıdan da gözlemlenebildiği bir negatif kısma maruz kalır. Şimdi zannediliyor ki alışveriş bağımlılığı, ilişki ya da seks bağımlılığında ya da ekran bağımlılığında, hatta kumar bağımlılığında da aslında fizyolojik olarak bir problem yaşamıyoruz. Ancak maalesef söylemekte fayda görüyorum bunu. Belki de psikolojik bağımlılıkların en temelinde yatan şeyler dışarıdan gözlenmediği için tehlikeli değil diye düşünülüyor olması. Ya da en zararsızı diye düşünülüyor olması. Beyindeki dopamin, serotonin ve endorfin hormonlarının, yani ödül merkezinin suni bir şekilde aslında uyarılması nedeniyle beyinde yapısal bir algılama bozukluğu olmaya başlıyor. Olağan şartlarda zevk aldığımız şeyden zevk almamaya başlıyoruz. İlişkimizde çok mutluyduk hani, iyi hissettiğimiz tarafları vardı ama orada vakit geçirdikçe, bahisle ilgili meşguliyetimiz arttıkça orada daha suni olarak yükseliyoruz. İlişkiye yatırımımız azalıyor. Ya da insanlarla sosyalleşirken de haz duyuyorduk, zevk alıyorduk. Ama suni olarak orada artan hormonal seviye sebebiyle oraya olan yatırımımızı da çekmiş olduk. Gözle görülmeyen bir zarar aslında insan tespit edemediği için bunun daha masum, daha kontrol edilebilir, İstediğim kadar oynuyorum ben, istediğim kadar orada vakit geçiriyorum bilgisiyle daha az zararlı olduğu düşünülüyor. Bir oynadığımızda aldığımız hazla artık ikinci oynadığımızda aldığımız haz fazla değil. İnsanlar sıklıkla şunu yapıyorlar. TerapiOdası pratiğiyle ilgili bunu söylüyorum. Bağımlılık çalışıyor olduğum için. 5 koyduğunda ortaya 5 TL koyuyor, 50 lira koyuyor, neyse 500 lira koyuyor. Onun ya tutarsa diye 5000'den aldığı haz bir sonrakinde artık 500 koymayı bırakıyor. Bu sefer 10 koymaya başlıyor çünkü adrenaline daha çok ihtiyaç duyuyor.
Ve böyle böyle aslında o çığ etkisi dediğimiz hal devreye girmiş oluyor. Bahisle ilgili ne kadar vakit harcıyorsak, orada ne kadar çok zaman harcıyorsak, hayattan alamadığımız hazzı orada almaya çalışıyoruz gibi düşünmekte fayda var. Bu noktada ne yapılabilir? İlk önce tabii ki bunu fark etmek lazım. Yani ben burada bu kadar vakit geçiriyorum ve diğer alanlardaki insanlara yatırımım ya da sosyal yaşamıma yatırımım ya da geleceğime yatırımım farklılaştığı fark etmek gerekiyor. Fark ediyor olmak tek başına yeterli değil. Bununla ilgili ne yaptığın da önemli. Kabul etmek gerekiyor. Ve sonra yerine ne koyabileceğinle ilgili bir kabul gerekiyor. Ve sonra denemeler yapıyor olmak. Çünkü biliyoruz ki sanal bahiste aldığın zevk aslına bakarsanız yeni bir yeri görmede o kadar da mümkün olmayabilir. Bu adımla başlayarak aslında farklılaşan bir davranış farklılaşması işe yarayabilir. Burada da kendi başımıza halledemiyor olduğumuz meselelerde başvurmamız gereken profesyonel desteği unutmamakta da fayda var.